Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sero UFL kanalından Serhat. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Umarım mutlusunuzdur. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Ve de arkadaşlar bu arada bu kanalda UFL tekrardan bir hatırlatma olarak söyleyeyim. Bu kanala arkadaşlar UFL içerikleri çekmek istiyorum ama ben bilgisayardayım. Eğer oyun bilgisayara gelmezse ki sanmıyorum bilgisayara gelmeyeceğini. Hani bilgisayara gelmesini bekliyorum oyunun. Çünkü bilgisayarda da oynayan iyi bir kitle var bu oyunu. Yani bu oyunu dediğim şeyi hani bilgisayarında böyle PES mesela Steam'de oynanan mesela FIFA'nın bilgisayar kitlesi de var yani. Ki zaten eFootball 2022 çok kötü çıktığı için şu anda mesela FIFA gerçekten iyi bir çıkış yakaladı. Yani PES çok kötü çıktığı için FIFA'ya yönelenler oldu. Bunun dışında arkadaşlar bu UFL işte de bu da çıkacak. Ama şu anda ne zaman çıkacağı belli değil bunun. Hani 2022'nin nesinde çıkacak bilmiyorum. Ben de bekliyorum yani merakla. Çünkü çıktığı gibi ben de arkadaşlar oyunun incelemesini, işte içeriklerini falan videosunu çekmeyi düşünüyorum bu arada. Ve oyundan gerçekten iyi bir beklentim var. Yani oyunun güzel çıkmasını bekliyorum. Böyle bir beklentilerim inşallah yani boşa çıkmaz yani bu beklentiler. Ve işte burada UFL'in kanalı var. 2 hafta önce video atmışlar. Bir ay önce video atmışlar. Bir de bunlara bakacağız. Şöyle 35 saniyelik işte 2 dakika 7 saniyelik falan videolar var. Şöyle şunlara bir göz gezdireceğim. Bu arada abone olmak isterseniz de zaten UFL tik var yanında, yani doğrulandı şeyi var. Oradan bakabilirsiniz veya işte linki zaten youtube.com bu ne lan? CUFL Game ne aman. Neyse. <laughs> Çok şey yapmadan şöyle ilk videoya bir bakalım. Bu videoyu ben kanala atmış olabilirim. Ve Unreal Engine'le geliştiriyor. İşte eFootball 2022'de de arkadaşlar ben bir kanaldan izlediğim kadarıyla size ben de anlatıyorum. İşte eFootball 2022'nin mesela çıkışında da böyle bir şey yapılacaktı. Unreal Engine falan denildi. İlk başta o Messi'li trailer gösterildi. O trailer gerçekten çok iyiydi. Ondan sonra işte oyun değişti yani. İşte değişmesi kötü oldu ya. Gerçekten kötü oldu. Evet, devam.
Ya şu animasyonlar falan gerçekten güzel bu arada. Yok lan, ben bunu kanala at. Bu ta 2021 diyor, 25 Ağustos'tan. Free to play ya. Bu işte gerçekten iyi. Free to play olması. Ve biliyorsunuz oyuna yayında ben de bir şey olmuştum. Elraenn çıktı lan. Yayında ben de bir şey olmuştum. Ronaldo ile falan konuşulmuştu orada. Diğer bir video işte. Animasyon sistemi, animasyonlar. İzleyelim bakalım. Krampon gerçekten güzel gözüküyor. Yani animasyon sistemi. İşte
Hi, I'm Cyril. I'm a producer with Strikerz Inc., and I've been working on footballers' movement animations.
hareket animasyon yönetmenliğini prodüseriymiş arkadaşlar. Prodüser ne oluyor lan?
I played football at academy level, but I had to give up on my dream to go professional due
Ya bunları falan ayarlayan prodüser.
to injury. But it didn't stop me from being involved with the game I love, as these
Dur bir dakika lan, prodüser ne demek? Pardon arkadaşlar, üzgünüm. Şuna bir bakayım da ben size bir yanlış bilgi vermek istemiyorum çünkü. Prodüser, üretici. Üreticiymiş arkadaşlar. Bu animasyon işte prodüseri.
days I'm a UFL game producer. We use Unreal Engine, and my main task is to make footballers' moves look natural, providing a truly immersive experience.
Gördüğünüz gibi. İşte Unreal Engine falan kullanıyoruz diyor. Bakın. Tabi bunlar da oyunu gerçekten iyi yani. Çünkü bunların üstüne gördüğünüz gibi şöyle şeylerden takılıyor. Hypermotion, Motion Capture mı ne oluyorsa artık bunun ismi. Gerçekten güzel.
Hi there, my name is Matvey. I work at Strikerz Inc. as a motion capture expert, mainly on the stage. I'm a former pro.
Bu da hareketleri yapan kişi herhalde.
I even played a couple of international games for my local club's youth team. My job is more than just physical performance, though. After we film them, the next stage is to work with the captured content in the office.
Güzel ya çalışmalar falan gerçekten arkadaşlar.
There, I help the development team fine-tune the animations. Together with the game producers, we analyze and highlight the best moments to recapture them later.
İnşallah güzel çıkar ya. Ben güzel çıkmasını bekliyorum.
I understand the process may appear clear and straightforward, but believe me, sometimes we spend many hours capturing the simplest
Çok saatler falan harcıyoruz diyor bazen.
of movements. It helps us to avoid issues while adapting players' moves in-game.
Baksanıza abi çok iyi.
Our team has been working on football and movement animations in UFL for more than 3 years.
Oyun designer'ı.
My main job is to integrate and adjust my experience, tune subtle nuances of the game.
Tamam kardeş.
Even when the job is done, better.
Vay. Ekrana doğru vurdu ya şutu.
Vay. Ve işte fair to play, free to play, Unreal Engine. Evet, güzel videoydu. İşte biraz animasyon tanıtımlarını falan yaptılar. Burada da 15 saniyelik bir video daha var. Top dalgalanması. Bu 27 January dedi arkadaşlar. Ocak herhalde, 27 Ocak. Hani bu canlı yayın yapmışlar diye onun tarihi. Herhalde öyledir yani. Öyle diye tahmin ediyorum. Burada da arkadaşlar işte bu zaten şeydi. Ben bunun videosunu çekmiştim. Kanaldan bulabilirsiniz. Bunun videosunu çekmiştim. Değil mi lan?
UFL players and now.
He, aynen aynen. Bunun videosunu çekmiştik arkadaşlar. Ben bunu paylaşmış olabilirim.
Interrupt this means fair to play. A future where you can choose from.
Aynen bak. Bunu da arkadaşlar kanalımda paylaşmıştım. O yüzden geçiyorum yani. Ve bunu işte cutscene'leri.
Hi there, I'm Anatoly, and I work on the
Ha, biliyorsunuz bu arada Türk takımı olarak Beşiktaş'ta sponsor. Beşiktaş'ın aynen. Beşiktaş'la yani şeyleri var. O da yani Beşiktaşlı arkadaşlar için bence güzel.
cutscenes for the UFL game. Cutscenes in a football simulation video game differ from what we see in other games.
Yani Türk takımından da bir şey olması güzel.
Our cutscenes look like real documentary fragments. We try to avoid video game conventions. It is essential for each football cutscene to feel authentic. We set up and shot the scenes as if we were TV operators and editors.
Kim la bu? De Bruyne mi bu?
What I want to achieve is that a football fan, while playing UFL, would say, "Yes, I believe that."
İşte buna inanıyorum falan diyor ya. İşte gol sevinçleri mi lan bu?
Hi, I'm Alex.
Привет, меня зовут Алекс.
Ha, cutscene'ler bunlar şey.
My main job is setting up scenes during the filming process. Actors' movements should be realistic, and emotions should look like in a real film.
İşte gol sevinci, işte bilmem ne cutscene'ler onlar oluyor.
When a player reacts to a missed shot or celebrates a goal, every detail is important.
Evet, oyuncu yüzleri falan.
How they set up to the ball, all those looks in the squad, when players prepare for a penalty.
Tamam.
I believe that our passion for football and our attention to detail will help us to remove the difference
Ulan arkadaşlar bir de bu PES'in, ulan PES 2 abi, Futbol 2022 var ya, şu anki haliyle oynanma, ben hayatta oynamam o oyunu bu arada, söyleyeyim. Çok kötü abi oyun ya.
between the game and the actual TV broadcast.
Çok kötü oyun. İşte Lukaku vardı az önce.
I'm Vitaly, a lead animator.
Меня зовут Виталий, я лид-аниматор команды, которая
My team is working on blend shape, facial and character animations for the cutscenes and environment.
İşte burada
A character goes on a long journey from the beginning of the modeling process until the moment when they can jump, talk, and show emotion.
ulan şu sistemlerden bir tanesi bende olsaydı be. <laughs> Hiç alakası ama.
We create bland shapes, and at the same time, we try to keep a character recognizable. With facial motion capture, further processing, and polishing, we make the movements as realistic as possible. We always search for
Ha bu arada arkadaşlar eğer ki olur da bilgisayara çıkmazsa, çünkü ilk başta PlayStation'a falan gelecek, yani konsola falan gelecek. Arkadaşlar eğer ki olur da bilgisayara çıkmazsa, ben çıkacağını düşünüyorum ama ya olur da çıkmazsa yani yorumları lütfen hani bu kanalda ne görmek istiyorsanız bir yazarsanız gerçekten mutlu olurum arkadaşlar.
balance between technical specifications and visuals.
Devam.
This way, we create beautiful content, and we also make sure that our users will be
Abi şu bitsin. Ve işte UFL Fair to Play bilmem ne bilmem ne falan filan pisman. Bu kadar arkadaşlar. UFL'in çıkacağı da şu anda belli değil. 2022'nin artık nesinde çıkar bilmiyorum. Ertelenmesi falan. Yani inşallah en kısa sürede bir çıksın da hayırlısıyla. Yani güzel bir şekilde çıksın da artık biz de bakalım yani neymiş ne değilmiş. Ki inşallah bilgisayarı çıkar, yani çıkacağını düşünüyorum. Çıkmazsa da arkadaşlar dediğim gibi artık şu yorumlara bir yazarsanız mutlu olurum. Ne olduğuna dair partnerler isterseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle de bir bakalım da. Ha, Shakhtar Donetsk lan bu. Tamam efendim. Tamam tamam tamam. Çok şey yapma sen. Kapatalım bunu. Abi FIFA'nın fiyatı falan çok şey ya arkadaşlar. Yani ben bir oyun o kadar para vereceksiniz. Bir de FIFA 23 falan çıkacak yani. Ya ona o kadar para veriyorsunuz, ondan sonra 23 çıkıyor. Yani abi ben yani tamam oyun güzel olabilir yani ben de FIFA'yı şey yapıyorum yani beğeniyorum. Oyunu seviyorum da abi. <clears throat> Tabii Türkiye şartlarında bir fiyata bakacaksınız abi. Yani eğer yayıncı falan değilseniz, yani eğer zengin değilseniz, yani zenginlik değil de yani oyun rahat bir oyun alabilecek bütçeniz varsa tabii. Benim öyle bir şeyim şu anda yok. Yani FIFA ben abi o eFootball M futbolu yok abi. Yok. PES 21 daha güzel. Ama benim şöyle bir düşüncem var. PES 19 mesela abi, PES 19'u var ya, yenileselerdi bakın o oyunun üstüne <clears throat> bir YouTube'dan bir videolara bakın arkadaşlar. Şimdi ben açmayayım. Bakın PES 2019'a böyle bir PES 2019'un üstüne böyle 2022'ye yenilenmiş bir şekilde PES 19'u geliştirselerdi bence çok güzel olurdu. Çünkü PES 19 yani veya PES 18, 19 yani onların üstüne şöyle bir geliştirse ya bu kadar tepki almazlardı abi. Bu eFootball 22 ne ya? Tam rezalet bir oyun yani. Evet. Bu şekilde de şöyle bir biraz da bir içimizi dökelim. Arkadaşlar bu videoyu izleyen, like atan herkese ben şimdiden teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa yani başlıkta gördüğünüz gibi yani şu anda oyunun ne zaman çıkacağı belli değil. Bu kadar arkadaşlar, yani bu başka şeyler yok. Biraz da içimizi döktük. Bu videoda böyle bir şey oldu yani. İnşallah ya bu kanal falan büyürse kamera alıp kamera almayı da onun da para lazım. Yani kamera alıp şöyle bir ekrana koyup kameralı video tabii bence daha iyi oluyor. Şu an bu kamerasız çok şey olmuyor ama evet, tamam. Neyse. Çok şey yapmadan burada ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Evet. Buraya kadar izleyen herkese, videoyu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.